Orta sınıfın, Kahramanmaraş'ta yaşayan diğer memur kardeşlerimizin, Kahramanmaraş'ta yaşayan ve devlet dairesinde, kamu kurumunda çalışan personellerimizin eş değerinde olsun, aynı miktarda ücret alsın düşüncesiyle sosyal denge maaşı ödenmektedir. Maalesef 2017 yılından bugüne kadar Büyükşehir Belediyesi almış olduğu en son o karardan bugüne kadar memur kardeşlerimizin ve sosyal dengeye ihtiyacı olan diğer kardeşlerimizin maaşlarını, ücretlerini ödememektedirler. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Güngör, belediye başkanı seçilmeden önce 500 ila 1500 hatta 2000 liraya kadar kendi maaşlarının üzerine sosyal denge ücreti alan bu arkadaşlarımız maalesef Hayrettin Bey'in başkanlığından sonra o dengeleri alamamaktadırlar. Bu denge ücretleri 100 TL olarak, 200 TL olarak sirayet etmektedir. Ödeme yapılmaktadır. Bu da orada çalışan kardeşlerimizin etraftaki diğer çalışan kardeşlerimizle almış olduğu maaşlardaki orantısızlığı ortaya çıkarmaktadır. Birinci talebimiz Büyükşehir Belediye Başkanımızdan bir an önce sosyal denge sözleşmesi gereğince sosyal denge ücretlerinin azaltılmadan geçmişe dönük olarak bugüne kadarki gelen kısımların ödenmesidir. İkinci olarak biliyorsunuz işçi kardeşlerimiz anayasal olarak sendikalara üye olma hakkı vardır. Anayasa bu hakkı korumakta, işçilerimizin maruz kalacağı mobbinglere, maruz kalacağı işçi ödemelerinin, maaş ödemelerinin düşmemesi için toplu iş sözleşmesi yapma hakları vardır. Bunu da sendikalar eliyle yaparlar. Sendikacı kardeşlerimiz 8 aydan bugüne kadar hem Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi hem diğer belediyelerimizle toplu iş sözleşmesi yapmak için kapılarını defaten aşındırdılar. Ancak o günden bugüne kadar sendika kardeşlerimiz ile herhangi bir toplu iş sözleşmesine anlaşmaya maalesef yanaşmadılar. Bu da Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere diğer AK Partili belediyelerde çalışan kardeşlerimizin ücretler konusunda hak düşümüne sebep oldu. Bugün Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan ve asgari ücretin altına düşen personel maaşı bulunmaktadır. Bu kabul edilebilir bir durum değildir. Bu nedenle en düşük net ücretin 3500 lira olması gerektiği hususu tarafımızca kendi iradelerindeki kendi yöneticileriyle ve hatta kendi başka belediyeleri tarafından da yapılmıştır. Türkiye'de toplu iş sözleşmesine yanaşmayan, sendikayı yok sayan, işçi kardeşlerimizin hakkını ödemeyen bir tek Kahramanmaraş'ın belediyeleri kalmıştır. Biz İYİ Parti Kahramanmaraş İl Başkanlığı olarak buradan sesleniyoruz ve ilan ediyoruz. Lütfen bu işçi kardeşlerimizin, sizin yanınızda çalışan personel kardeşlerimizin hakkı daha fazla zayi olmadan geçmişe dönük olarak, geçmiş 8 ay dahil bugüne kadar ki kalmış olduğu alamadıkları maaşlardan kaynaklı olarak hak mahrumiyetlerinin, işçi ücretlerinin ödenmesini talep ediyoruz. Bu taleplerimizin altında yatan gerçek şudur. Malum pandemi döneminden geçiyoruz. Herkes zor durumda. Esnafımız zor durumda.